Merhaba arkadaşlar, nasılsınız canlarım? Hoş geldiniz Yükselin ev yemeklerine, mutfağıma. Ben iyiyim, size elmalı kurabiye yapacağım. Bak elmam var burada 6 tane. Bunları soyacağım, rendeleyeceğim, kavuracağım. Bir bardak şeker dökeceğim içine kavurkana, bir kaşık çay kaşığıyla tarçın. Onu kavurup hazırlayacağım. Hamurumun malzemelerini de göstereyim size. Yoğurkana da göstereceğim. Bak. Şurada 2 kaşık yoğurdum var. Bir yumurtam. Nişastam var. Pudra şekerim var. Bir tane kabartma tozum. Bir tane vanilim var. Bunları hamurun içine atacağım hepsini. Bunları soyacağım, içlerini temizleyip rendeleyeceğim. İlkin bunları kavuracağım. Soğusun biraz evvel. Çok güzel oluyor. Siz de deneyin. Kıyır kıyır oluyor. Beni takip edin. Abone olun. Elmalarımı soyayım, rendeleyeyim. Sizinle görüşelim. Canlarım, elmamı koydum bak, elmamı kavuruyorum. 5 tane elma var burada. Sulanıp suyunu çekesiye kadar kavuracağım. Bir bardak şekerim var bak. Çay bardağıyla. Tarçını da bir çay kaşığı atacağım. İndirince atacağım onu. Elmamı kavurdum bak arkadaşlar canlarım. Şey atıyorum bak. Tarçın atıyorum, tarçın. Suyunu çekti iyicene bak elmam. Soğuyacak şimdi bu. Bak oldu. Hoş geldiniz mutfak şefime. Şimdi başlıyor yoğurmaya bak. Margarinimi atıyorum içine. Bir tane yumurtam var, onu da atıyorum. 2 kaşık yoğurdumu döküyorum. Şimdi başlayacağım onu şey etmeye, çırpmaya.
Sırayla dökeceğim malzemelerim içine. Pirinç unum var burada. Pudra şekerim. Ununu vereceğim arkadaşlar şimdi bak aldığı kadar un. Çok katı olmayacak. En fazla 2-3 bardak alıyorum ben. Hamurumuz oldu arkadaşlar, bak şey edeceğim şimdi. Açacağım. Yavaş yavaş açın, hemen şey oluveriyor.
Böyle yapacağım modellerini. Böyle yapayım, sizinle görüşelim. Canlarım, yaptık kurabiyeyi. 3 çeşit yaptık bak. Buyurun gelin yiyelim. Kahve yapayım, Türk kahvesi yanına. Hepinizi de bekliyorum. Pişince görüşelim. Abone olun. Takip edin, beğeni yapın. Bekliyorum sizden.